Hoş geldiniz. Samsung A üç iki bin on yedi modelin hard reset nasıl atılıyor onu size paylaşacağım. Cihazda desen kilidi var. Desen kilidi kırabilmemiz için hard reset atmamız gerekiyor. Hard reset tuşlama yapmanız gerekiyor. Home tuşu, power tuşu, ses artı tuşu basılı tutmamız gerekiyor. Cihaz açıkken format atamıyorsunuz. Kapatmamız gerekiyor. Kapatırken de desen kilidi istiyor. Evet, bu durumda olaya el koymamız gerekiyor. Cihazı yeniden başlamamız gerekiyor. Evet, dikkatlice bakmanız gerekiyor. Burada yeniden başlat diyoruz. Açılmadan tuşlama yapmamız gerekiyor. Ve dokuza kadar sayıyoruz ve ellerimizi serbest bırakıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda robot resmi ekrana gel- geldi. Birazdan tuşlama yapacağız. Çünkü açıkken işlem yapamıyorsunuz. Kapatmanız gerekiyor. Kapattığınız zaman da desen kilidi istiyor. Bir şeye yaramıyor. Bu sefer ne yapmanız gerekiyor? Yeniden başlatmanız gerekiyor. Bu arada açılmadan hemen davranmanız gerekiyor. Home tuşu, power tuşu, ses artı tuşu basılı tutuyorsunuz. Ve hard reset ekrana geliyor. Bazen de komut yok yazısı geliyor. Bazen kendinden düzeliyor, bazen de işlem yapmanız gerekiyor. İşlemi home tuşu ve ses artı tuşuna basıyorsunuz bir iki kere. Evet, gördüğünüz gibi şu anda normal format ekranına geldi. Format ekranına geldikten sonra ses kısma tuşuyla Wipe Data Factory Reset'e geliyorsunuz. E, Wipe Data Factory Reset'e geldiğiniz zaman kırmızı yazılar geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen yukarı çıkacağım. Gördüğünüz gibi hemen normal yeşil yazı. Wipe Data Factory Reset'e geldikten sonra Power tuşuyla onaylıyoruz. Tekrar ses kısma tuşuyla Yes'e getiriyoruz. Çünkü burada iki tane seçenek çıkıyor. Bir no, bir de yes çıkıyor. Hani İngilizce bu yazılar. Yes'e getiriyoruz ve Power tuşuyla onaylıyoruz. Ve şu anda desen kilidi kırmış bulunmaktayız. Son seçenekten robot sistemini yeniden başlat anlamında tekrar Power tuşuyla onaylıyoruz. Ve şu anda içindeki desen kilidi kırmış bulunmaktayız. Ve cihaz birazdan açılacak. Ha İzzet Bey, ben videoyu izledim ama bir şey anlamadım diyorsanız istediğiniz saat bize yazabilirsiniz. Geç oldu, ayıp olacak kesinlikle düşünmeyin. İstediğiniz saatte yazabilirsiniz. Bizler de KAZĞAN İLETİŞİM olarak her zaman sizlerin yanındayız. Sizlere kısacası bir yorum kadar yakınız.
Bu işlemi yapmadan önce şarjın yüzde ellinin üzerinde olması gerekiyor. Eğer ki bataryanın durumu iyi değilse şarj takılı bu işlemi yapmanız gerekiyor. Şarja takıyorsunuz ve bu işlemi yapıyorsunuz. Çünkü askıda kalabilir. Bu Samsung yazısına çıkmayabilir. Eğer şarjı azsa bilginiz olsun. Evet, şu anda cihaz uygulamaları yükleniyor ve formatlıyor onu. Aynı zamanda yenilik oluyor. Hani daha hızlı da internete giriyor. Daha hızlı bir işlem yapabiliyorsunuz.
Hı? Hı? Geldin mi sen eve? Buradayım ben, gitmem bir yere. Gitmem bir yere, buradayım. Ha şimdi o bir çocuk geldi ama Ömer galiba. Yok burada dedi.
Evet, gördüğünüz gibi şu anda Android başlatılıyor. Uygulamalar otomatik olarak yüklenecektir. Evet, gördüğünüz gibi uygulamalar yükleniyor. Ha, bu işlem bazen on dakikadan fazla sürebiliyor. Bilginiz olsun. Hani on dakikadan fazla sürerse e, gene sıkıntı yok. Biraz da geç olabiliyor. Cihazdan cihaza değişiklik gösterebilir. Evet, şu anda sıfırladık. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.